Değerli dostlar, tekrar merhabalar. Merak ettiklerimiz programı ikinci bölümüyle hız kesmeden devam ediyor. Bugün Diyanet İşleri Başkanlığı Din İşleri Yüksek Kurulu uzmanlarından muhterem hocamız Doktor Fatih Yücel Beyefendi ile birlikteyiz. İzmir'den Zühre Hanım iki soru sormuştu. Onlarla devam edelim inşallah. Muhterem hocam, İhlas hatmi yaparken herhalde burada kastı peş peşe birden fazla İhlas suresini okumak. Her biri için ayrı besmele çekmek gerekir mi, yoksa başta çektiğimiz birinci, bir besmele hepsine bedel olur mu?
Evet. Yani Kur'an-ı Kerim okurken dahi, namazda kıraat yaparken dahi yani zamm-ı sureyi eklediğimiz zaman biz besmele okumuyoruz. Hani Şafii mezhebinde tabii ki mesele farklıdır. Bununla birlikte e, İhlas hatmi diye bir şey yok.
Hı hı.
Önce onu söyleyeyim. Yani dinde İhlas hatmi hocam e, hani Peygamberimizin böyle yapmış olduğu bir uygulama var mı?
Hı hı.
Bunu buna değinmeden Kur'an'ın arka yani bir ayetini veya bir suresini hemen peş peşe okurken arada Bismillahirrahmanirrahim demeye gerek var mı? Gerek yok.
Evet. Başta çekilen bir besmele kafi gelebiliyor.
Demeye tabii ki yani o da gereklilik arz etmez ama feyza e, Kur'an-ı Kerim okurken e, Festaiz billahi mineşşeytanirracim ayetinde ifade edildiği gibi müminin e, Kur'an okurken Euzubillahimineşşeytanirracim Bismillahirrahmanirrahim demesi uygun düşer. Evet.
Evet. Teşekkür ederiz. Muhterem hocam, Yasin kitaplarından e, okuduğumuz Yasin-i Şerif, işte Mülk Suresi, Nebe Suresi, çeşitli diğer sureleri hep bu tarz kitaplardan okuyoruz. Bundan dolayı Kur'an-ı Kerim'i pek fazla açmıyoruz. Kur'an-ı Kerim'den bu sureleri okumuyoruz. Acaba bu bize bir sorumluluk getirir mi?
Evet. Yani müminin e, imkan nispetinde e, Kur'an ile haşır neşir olması gerekir.
Hı hı.
E, Kur'an'dan uzak kalmaması gerekir. E, bu çerçevede Yasin'i elbette ki en güzeli Kur'an'ın e, yani Mushaf'ın kendisinden okumaktır.
Hı hı.
Doğrusu odur. Ama e, ona imkan bulamıyorsak cebimizdeki cep telefonumuzdan e, veyahut elimizdeki Yasin e, kitapçıklarından veya küçük cüzlerden e, özel basılmış kitaplardan yararlanabiliriz. E, bu çerçevede herhangi bir sorumluluk olmaz. Ama en güzeli Kur'an'ı ele almaktır. Kur'an'la Cenab-ı Hakk'ın e, mushafıyla yani müşahhas e, kitapla da birlikte olmaktır. Hafızlar zaman zaman bunu söylerler.
Evet.
Yani sürekli, tabi tabi sürekli ezberden okuyan hafızlar, hocalar e, zaman zaman Kur'an'a bakma ihtiyacı hissederler.
O mucizeyi bir hissetmek lazım değil mi hocam? Evet.
Yani e, zihinleri dağılmasın, berraklaşsın diye.
Evet. Teşekkür ederiz. Muhterem hocam, secdeye gidildiğinde ayakların yerden kesilmesinin hükmü nedir acaba?
E, bu hususta e, malumunuz e, secde namazın e, farzlarından, e, rükünlerinden bir tanesi.
Hı hı.
E, secde esnasında e, ayaklardan bir tanesinin Veya ayaklardan bir tanesinin bir parmağının. Yani normalde e, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın usulünde elbette ki hepimiz biliyoruz ki secde nasıl yapılır? İşte yedi uzuv üzerine Efendimizin hadisinde ifade ettiği gibi yedi uzuv üzerinde yapılır. Ayaklar da bunlardan bir tanesidir. Yani ayaklar e, kıbleye dönük biçimde e, yere yapışık olur, vaziyette olur. Ama bir kimse e, bir ayağı, ayağını dahi Subhanallah diyecek kadar, yani bir rükünü eda edecek kadar yere değdirmiş ise secde esnasında o secde sahihtir, geçerlidir.
Evet, yani e, önemli olan bir an için yerden kesilmesi değil.
Önemli olan bir, tabii bir ayağı bir an için yerden kesilmezse eğer, yani Subhanallah diyecek kadar o secde geçerlidir.
Hı hı.
Yani bir ayağın bir parmağı dahi bunu yaparsa bu yeterlidir.
Evet, teşekkür ederiz muhterem hocam.
Ama doğrusu tabii ki anlattığımız şekildedir.
Evet.
Efendimizin yapmış olduğu.
Ee, izleyicimizin sorduğu soruya benzer bir soru var hocam. Saygıdeğer hocam, babam diyor ki namaz kılmazsanız size hakkımı helal etmem. Beni aydınlatır mısınız bu konuda? Böyle bir hakkı var mıdır babamın?
Yani tabii anne baba hakkı e, çok önemli. Ve kadâ rabbuke ellâ ta'budu illâ iyyâhu ve bil valideyni ihsâne. Cenab-ı Hak kendisine kulluktan hemen sonra ana babaya iyilikte, ikramda bulunmayı bize emretmiş. Ana babamız bizim e, sebep vücudumuz. E, her halükarda haklarını ödememiz mümkün değil annemizin babamızın. Öyleyse bize düşen şudur. Öncelikle e, tabii namaz konusuna yine değineceğim. E, öncelikle Rabbimizi razı etmenin yolunu aramalıyız. Yani Rabbimizi razı et, etmek için öncelikle tabii ki bizde namaz kılma bilinci oluşmalı. Sadece Rabbimizi razı etme adına namaz kılmalıyız. Sadece onun huzuruna vardığımızda mahcup olmama. Ee, hani ayet diyor فَمَنْ كَانَ يَرْجُوا لِقَاءَ رَبِّهِ فَلْيَعْمَلْ عَمَلًا صَالِحًا. Kim Rabbine kavuşmayı arzu ediyorsa salih amel işlesin. Biz Rabbimize kavuşmayı uman insanlarız. Rabbimize kavuşacağımızı biliyoruz ve onun huzuruna vardığımız zaman da mahcup olmamak için, Rabbimizin hoşnut olduğu insanlardan, salihlerden olmak için biz namazımızı kılmalıyız. Ha bu çerçevede tabii ki ana babaya iyilik, ikramda bulunmak, itaat etmek onların meşru isteklerine, bu da ayrı bir nedir? Bu da ayrı bir e, kulluk vazifesidir.
Burada herhalde şöyle bir şey var. Babası e, evladı için namaz kılmasını tavsiye etmiş, elinden gelen her şeyi yapmış. Artık namazı kılmazsan helal etmem diye de üstüne bastırmış.
Hakkımı helal etmem demiş değil mi bir de? Onu unuttuk. Evet. Namazı kılmazsan helal etmem. Yani anne baba bunu her zaman söyler. Hakkımı helal etmem, sütümü helal etmem diye. Bu bir, yani anne baba elbette ki çocuklarına haklarını helal ederler. Yani vicdan, ana, ana babalık e, duyusu, duygusu bunu gerektirir. Çocuklarına, yani çocuklarının cehennemlik olmasını istemezler.
Evet.
Her hal. Ama e, hani bunu söylerken muhtemelen namaz kıl.
Namaz kıl. Namaz kılmazsa, tabi korkutup namaza sevk etme adına, ama biz her halükarda onların rızasını al- almalı, onların duasını almalı, onların hayır duasıyla yaşam basamaklarını, hayat basamaklarını kat etmeliyiz.
Onu korkutup herhalde namaza sevk etmek maksatlı. Teşekkür ederiz. Bir telefon bağlantımız var. Mersin'e uzanıyoruz. Serdar Bey telefon attığımızda. Alo.
Alo, selamünaleyküm, iyi yayınlar dilerim.
Aleykümselam. Teşekkür ederiz efendim. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ediyorum. Ben e, şu şekilde sormak istiyorum. Mesela dışarıda lokantalarda yemek yediğimizde, özellikle et yemekleri ise bu yediklerimiz, e, tabii besmeleyle kesilip kesilmediği konusunda bizim bir bilgimiz yoksa, sorduğumuzda lokanta sahipleri de aldığı, temin ettiği yerlerden bilmiyorsa eğer, bu eti, et yemeğini yiyebiliyor muyuz?
Evet. Evet.
Yani nasıl bir e, durumdayız?
Yöneltelim inşallah. Afiyet diliyoruz. Mersin'e selamlar, muhabbetler efendim. Hayırla kalın.
Evet.
Evet değerli hocam.
Furkan Bey, e, bu hususta herhangi bir şüpheye, herhangi bir e, vesveseye gerek yok. Çünkü biz mümin ülkede, Müslümanların olduğu bir ülkede yaşıyoruz. Müslüman toplumunda yaşıyoruz. Dolayısıyla böyle bir araştırmaya dahi gerek yok. Yani bu etin e, kesildiği, yani bu eti kesen Müslüman mı, müşrik mi? Bu et Bismillahirrahmanirrahim denilerek mi kesildi, yoksa kesilmedi mi? Böyle bir araştırmaya gerek yok. Bu bizi sıkıntıya sokar.
Yani şöyle şöyle düşünebilir miyiz hocam? Kasten besmele çekilecek bir durum elhamdülillah bizim ülkemizde yok yani.
Bir Müslüman toplumun tabii ki mümin, hiçbir Müslüman kasten besmeleyi terk etmez.
Zannetmiyoruz.
Herkes niyetini alırken Allah adına keser Kur'an'ı, şey kurbanı veya kesileni. Allah adı dışında da kimse başkasına bunu sunmaz.
Peki hocam ilaveten burada bir soru soralım.
Ama yurt dışında bunu söyleyeyim. Yurt dışı için söyleyeyim isterseniz.
Buyurun, buyurun.
Yani yurt dışında eğer biz ateistlerin çok olduğu, müşriklerin olduğu, Budistlerin olduğu bir toplumda yaşıyorsak kesinlikle araştıracağız. Helal olanı tercih edeceğiz. Helal olanı bulacağız.
Evet.
Helal sertifikasyonu var bugün birçok kurum tarafından bu veriliyor. Mutlaka helal olan eti biz arayıp bulacağız. Bulamıyorsak helal eti en azından koşerleri tercih edeceğiz. Yani Yahudilerin kendi usulüne göre kesmiş olduğu hayvanları tercih edeceğiz. Bunu da bulamıyorsak ehli kitabın eğer yaşadığı, yoğun olarak yaşadığı bir yerse, öyle bir memleketse yine en azından ihtiyaten şu saymış olduğumuz helal gıdaları arayacağız. Ama ehli kitap bize göre Yahudi veya Hristiyanın, ehli kitap olan bir kimsenin kesmiş olduğu yeneceği için bu hususta da hayatı sıkıntıya sokacak, yani yaşanmaz hale getirecek bir şüphe, bir vesvese içine girmeye gerek yok.
Hı hı.
Fıkhen buna cevaz verilmiştir. Ee, yani burada özellikle bizim memleketimizde, Müslüman beldede bu et Bismillah'la mı kesildi değil mi tartışması yapmak bile abestir, doğru değildir.
Evet. Hayırlı akşamlar demiş izleyicimiz. Teheccüd namazı için İfade edilen gecenin üçte biri hangi vakte denk geliyor? Teşekkür ederim demiş.
Evet. Yani gecenin üçte biri, yani Furkan Bey biliyorsunuz güneşin doğumu batımıyla birlikte gece başlar.
Hı hı.
Güneşin batımıyla birlikte başlar. Ta ki e, sabah imsak vakti e, girinceye kadar.
Evet.
Yani imsak vaktiyle teheccüd namazı zaten hemen yatsı namazından e, sonra bir müddet e, uyumadan kılındığı zaman kıyamül leyl ifadesinde e, bulunuyor e, alimlerimiz. Kıyamül leyl olarak değerlendi. Yani gece namazı, yatsıdan sonra kılınan namaz, gece namazı.
Hı hı.
Bir müddet uyuduktan sonra kalkıp kılınan namaz teheccüd namazı. Bunu nasıl ölçeriz? İki zaman dilimi arasını saatlere ayırırız. Ee, ortalama işte on iki saatse onu dörde böleriz. Gecenin gündüzün uzunluğuna göre bu değişir.
Hı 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 hı.
Yani iki zaman o vermiş olduğum imsak vakti ile e, güneşin battığı an arasındaki zaman dilimini parçalamak suretiyle gecenin üçte birlik e, bölümünü bulabiliriz.
Evet, teşekkür ederiz. Bir sonraki sorumuza geçiyoruz. Matlav Abbasov, Azerbaycan'dan sizlere selamlarını iletmişler.
Ve aleykümselam ve rahmetullah.
Selamünaleyküm hocam. Azerbaycan'dan Matlav Abbasov, avukatım demiş. Hocama da selam ediyorum. Bir sorum var. yirmi iki yaşından sonra namaza ve oruca başladım. yirmi iki yaşından önceki namazları kılmak ve tutmadığım oruçları tutmak zorunda mıyım? Teşekkür ederim.
Kesinlikle tutmak zorundayız. E, Bülûğ çağından itibaren kılamadığımız namazları hesaplayacağız. Namazların farzlarını hesaplayacağız.
Hı hı.
Namazların farzlarını her namazın peşi sıra e, kaza etmek suretiyle veyahut da gece e, topluca kaza etmek suretiyle bir şekilde onları eriteceğiz. E, namazlar, farz namazların kazası farzdır. Vacip namazların kazası da vaciptir bu çerçevede.
Evet.
Yani Hanefi mezhebine mensup olan bir kimse vitir namazını da e, kaza edecek. Eğer zorluk varsa, sıkıntı varsa e, diğer mezhepleri de dikkate alarak e, sadece namazların farzlarını kaza edebilir.
Evet.
Kaza etmelidir daha doğrusu. Edebilir demeyelim.
Çok teşekkür ederiz muhterem hocam.
Kaza etmelidir.
Bir telefon bağlantımız var. Balıkesir'e uzanıyoruz. Kıymet Hanım telefon attığımızda. Alo. Alo.
Alo, selamünaleyküm.
Buyur. Aleykümselam efendim, hoş geldiniz.
Benim bir sorum olacaktı hocamıza.
Buyurun, dinliyoruz.
Ben on üç yıldır depresyon ilaçları kullanıyorum.
Evet.
Ee, ve doktorum hastalığımın geçmeyeceğini söyledi. Ağır depresyon ilaçları kullanıyorum. Ben bu konuda da çok ümitsizim.
Hı hı.
Bayağı e, depresyondayım. Evin işlerini tam olarak yapamıyorum.
Evet.
İbadetlerimi tam olarak yapamıyorum.
E, acaba Umre'ye falan gidersem geçer mi ki diye e, bir his var içimde.
Hı hı.
Hocamız ne der acaba bu konuda ve e, hastalığım konusunda bana ne tavsiyelerde bulunur?
Yöneltelim inşallah. Rabbimden Şafi ismiyle tecelli etmesini niyaz ediyorum.
Evet.
Hayırlı akşamlar.
Öncelikle e, hanımefendi geçmiş olsun diyorum. Cenab-ı Hak şifalar ihsan eylesin. E, depresyonda e, olan bir kimse, e, tabii onun boyutlarını doktorlar bilir. Yani e, psikiyatrlar veya psikiyatristler veya psikologlar bu çerçevede bu alanın uzmanı insanlardır. Onlar e, ona göre kan, zannedersem kan oranlarına göre psikiyatristler ilaçları veriyorlar veya psikologlar da doğruca tıbbi bir şekilde onları yönlendiriyorlar.
Hı hı.
E, ama bu e, yani akli bir e, problem oluşturmadığı sürece, yani kişi de akıl olduğu sürece ibadetlerle mükelleftir.
Evet.
Akıl yoksa e, o zaman namaz kılmama veya ibadetleri yere, yerine getirmeme gibi bir durum söz konusu olur. Bu çerçevede hanımefendi namazlarını elinden geldiği ölçüde, gücü yettiği oranda ihlasla, samimiyetle, e, bütün konsantrasyonunu, bütün benliğini Cenab-ı Hakk'a vererek kılmaya çalışmalı namazlarını, ibadetlerini yerine getirmeye çalışmalı. Bu husustaki e, sıkıntıları aşmanın yolu dua. Dua edeceksiniz. Ud'uni estecib lekum diyor Cenab-ı Hak. Dua edin ki duanıza karşılık vereyim. Yine e, sabır ve namazla Rabbinizden yardım isteyin. Vesta'inu bis sabri ves salah. E, sabır ve namazla Cenab-ı Hak'tan yardım dileyeceğiz. Bol bol yardım isteyeceğiz ama doktorumuzun da tavsiyelerini yerine getireceğiz.
Tavsiyelerini riayet edeceğiz.
Umre'ye gitmek çok e, güzel bir e, e, fırsat sunabilir bize. Yani rahatlamamıza, dertlerimizden kurtulmamıza. Çünkü umre bir nevi mahşerin provası. Yani siz gidiyorsunuz, bütün ihram bezi, ihram tabii ihramla bütün dünyevi meşgalelerinizden kurtuluyorsunuz, sıyrılıyorsunuz.
Her milletten insanlar var.
Bütün gönlünüzü Yaradan'a açıyorsunuz istiğfarla, tövbeyle, dua ile, ağlayarak, gözyaşı dökerek, geceleri tavaf ederek, gündüzleri tavaf ederek, oruç, yani bir şekilde hayatınızı orada hani Kur'an okuyarak, zikirle, ezkarla Cenab-ı Hakk'a adıyorsunuz.
Hı hı.
Bu sizi gerçekten farklı bir atmosfere götürür. Buna da eminim götüreceğine.
Onun da faydası olabilir.
Kesinlikle gitsin kardeşimiz, imkanı varsa gitsin, o imkandan faydalansın. La taknatu min rahmetillah. Cenab-ı Hak'tan biz ümidimizi kesmeyeceğiz. Allah'ın rahmetinden ümidimizi kesmeyeceğiz. Her hususta şifayı veren O. İbrahim Aleyhisselam ifade ettiği gibi. Feize meristu ve yeşfin. Yani hastalandığım zaman şifayı veren O'dur bana.
Ya bu bilinçle hareket edince Allah'ın izniyle çözemeyeceğimiz hiçbir şey yok.
Cenab-ı Hak'tır. Bu bilinçle hareket edeceğiz. Rabbimizden, Rabbimizden bekleyeceğiz. Gereklerini elbette ki yerine getir, getireceğiz. Onu da ihmal etmeyeceğiz.
Evet, teşekkür ederiz. Hemen bir sonraki sorumuza geçelim. Selamünaleyküm hocam. Etrafımızda alkol satan market haricinde alışveriş yapabileceğimiz bir yer yok. Biz alışveriş yapmasak da bazen komşularımızın ondan alıp yaptıklarını yiyoruz.
Evet.
Bunun bir sakıncası var mıdır bizim için?
Şimdi bir e, Elbette ki hepimizin ve mümin, Müslüman e, tüccarların, yani e, tacirlerin, tüccarın da yapması gereken şey helalinden e, kazanmak, helalinden üretmek, helalinden satmak, pazarlamak. E, bu çerçevede biz e, Allah'ın emirlerine uyan, Allah'ın e, haram kıldığı bir şeyi satmayan e, marketleri öncelikle tercih etmeliyiz. Kesinlikle bu böyle. Çünkü وَتَعَاوَنُوا عَلَى الْبِرِّ وَالتَّقْوَى وَلَا تَعَاوَنُوا عَلَى الْاِثْمِ وَالْعُدْوَانِ. Yani iyilikte, iyilikte ve takvada yardımlaşınız buyuruyor Allahu Teala. Ama günahta ve haddi aşmada yardımlaşmayınız. Biz e, haram işler yapan insanlara destek olmamalıyız. Allah'ın rızasını kazanmak istiyorsak. Ama bulunduğumuz yörede o tür bir market yoksa, hep haram ürünlerin de satıldığı marketler varsa oradan helal ürünleri alabiliriz veya komşumuz almışsa e, komşumuzun almış olduğu ürünü de kullanabiliriz. Bunda bir beis yok. Ama doğrusu Müslümana yakışan şey e, haramlardan imkan nispetinde uzak durmaktır.
Evet, Allah razı olsun. Bir telefon bağlantımız daha var. Kocaeli'ye uzanıyoruz. Ayşe Hanım telefon attığımızda. Alo.
Alo, selamünaleyküm.
Aleykümselam efendim, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Buyurun.
Benim bir, benim bir sorum var. Benim e, damadımı, damadım ben senelerce dargın, beni de evine koymaya.
Evet.
E, ne yapabilirim? Aşağı yukarı on beş sene oldu yani. Yani beş altı senedir de hiç evine de koymaya, hiç şey yapmaya yani.
Evet.
E, nasıl yapabilirim?
Kızınızla görüşebiliyor musunuz?
Kızımına iki üç ayda bir öyle torununa geliyorlar. Bir iki saatliğine kaçak geliyor ama.
Evet. Yöneltelim inşallah. Pekala, anlaşıldı. Afiyet diliyoruz efendim. Kocaeli'ye selamlar. Evet değerli hocam.
Bir Müslüman kesinlikle e, kendi e, kayınvalidesini her hangi hata yaparsa yapsın, ne yaparsa yapsın, evine almamak gibi bir e, duruma, duruma düşemez, düşmemeli.
Lükse sahip değil. Evet.
Eve gelmeyeceksin, annenle görüşmeyeceksin, e, annengil artık benim hayatımdan e, çıktılar, senin hayatından da çıkacaklar. Böyle bir şey yok. Cenab-ı Hak ayet-i kerimede açıkça ifade etmiyor mu? Herkes kendi annesine en azından ben Rabbimin emirleri doğrultusunda ve kadâ rabbuke okumuştum daha önce. Rabbuke ellâ ta'budu illâ iyyâhu ve bil valideyni ihsana. Ana babaya ikramda bulunacağım, ihsanda bulunacağım. Benim anneme babama gitmeme sen engel olamazsın. Kimse engel olamaz. Olmamalı. Yani İslam'ın ruhuna uygun olan budur. Efendimizin hayatına, hayatına baktığımız zaman Efendimizin hayatında olan da budur. İnsana bir kıymet verilmelidir. Bu insan sizin ebediyen haram, kendi kendisiyle evlenmeniz ebediyen haram olan hanımınızın annesidir.
Hükmen annenizdir sizin. Onu evinize almamak. Böyle bir şey Müslümana yakışmaz.
Kaim valide denirmiş eskiden hocam.
Kayınvalide.
Kaimmiş o aslında, sonra kain olmuştu.
Evet. Ya bir Müslümanın ne olursa olsun bize düşen şudur.
Öyle derler yani.
Huzil afve. Affa sarıl.
Yani.
Affedeceksin. Hatayı affedecek mümin. Gerçekten bu zordur ama mümine düşen hatayı affetmektir. Yine Müslümana düşen nedir? Vel kâzimînel gayza vel âfîne anin nâs. Öfkeyi yutmaktır. Öfkeyi, öfkeyi yutmak, insanların da kusurlarını bağışlamaktır. Müslüman kim olursa olsun, kayınvalidesi Yahudi de olsa, Hristiyan da olsa, Müslüman ona ikramda bulunacak, iyilikte bulunacak. Elbette ki insanız, sıkıntılarımız olacak, problemlerimiz olacak. Ama problemlerimizi de onu eve almayarak değil, ne yaparak? Konuşarak, sorun olan husus neyse onu ortadan kaldırmak suretiyle çözmeliyiz. Yani hanımefendinin, teyzemizin yapması gereken şey öncelikle sorunun kaynağını bulmak. Eğer sorunun kaynağı kendisinin hakikaten onların ev işlerine müdahalesi ve ondan dolayı damadın onun evine almamasıysa araya büyükler sokulur.
Hı hı.
Bir şekilde bu sorun çözülür. Yani hanımefendi, yani insanız, kızımızın evine müdahalede bulunabiliriz.
Hocam bu, bu sorunun çözülmediğini varsayarsak hanımefendi e, kızınızla görüşüyor musunuz sorusunda iki üç ayda bir torunumla beraber gizli olarak geliyor demişti. Gizli gelmesi hanımefendinin eşine olan sorumluluğu noktasında bir problem oluşturur mu?
Hayır. Şimdi anne, anne babanın haftada bir defa en azından yani görülmesi uygun görülmüş. Anne babanın ziyaretine gidilmesi.
Hı hı.
Tabii bu örfe göre değişir. Yani benim örfümde veya benim maddi durumuma göre de değişir bu. İmkan nispetinde. Burada Cenab-ı Hak kesinlikle kişiye takatinden daha fazla bir şey yüklemiyor.
Evet.
Yakınımızdaysa anne baba, böyle bir imkan varsa tatlı gitmek suretiyle, tatlı gelmek suretiyle huzurumuzu kaçırmadan, yani gelinsek eşimizle aramıza sıkıntı sokmadan, eğer kayınvalideysek damadımızla aramıza sıkıntı sokmadan, yani aile huzurunu bu tabi orta yolu bularak ne yapmalıyız?
Orta yolu bularak
İlişkileri sürdürmeliyiz. Çünkü sıla-i rahim Allah'ın emridir. Eğer biz bağı kopartıyorsak, akraba ile olan bağımızı kopartıyorsak sorumlu olan taraf bizizdir. Cenab-ı Hak da evimizde bereketi, evimizden bereketi alır. Cenab-ı Hak da e, ondan sonra razı olmaz. Çünkü e, ayet-i kerimede akraba ile bağın kopartıl, kopartılması durumunda Cenab-ı Hak işte onlar, onlar Allah'ın emrettiği bağı, Allah'ın bağlanmasını emrettiği bağı kopartırlar buyuruyor.
Allah muhafaza.
Birçok yerde. Cenab-ı Hak muhafaza buyursun. E, o da alttan alarak e, bir şekilde aralara hanımefendi araya hakemler, büyükler sokarak bunu yaparsa, koyarak yaparsa inşallah çözül, çözülür.
Daha güzel olur.
Dua etsin. E, kızı da bu konuda inatçılık sonuç vermiyor.
İnşallah.
Konuşmak, samimiyetle konuşmak, e, güzelce konuşmak sorunları çözüyor.
İnşallah damat da bizi izliyorsa buradan orta yolu bulmasını tavsiye ediyoruz.
İnşallah, inşallah. Ona yakışan da büyüklük göstermektir eğer bir hata varsa karşısında.
Evet. Muhterem hocam vaktimizin sonuna geldik. Daha uzun, daha farklı bir programda inşallah tekrar birlikte oluruz. Son söz sadedinde söylemek istedikleriniz varsa alalım.
Cenab-ı Hak rızasından ayırmasın. Şu anda memleketimizde birçok Suriyeli var, birçok Somalili var, Kenyalı var. Onların e, karşısında bize düşen e, bir ensar, bir muhacir yardımlaşması. Örneğinde Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin örnekliğinde olduğu gibi Kur'an'ın radıyallahu anhum ve radu an, Allah onlardan razı olmuştur, onlar da Allah'tan razı olmuştur ayetinde ifade edildiği gibi İnşallah o kardeşlerimize sahip çıkalım.
Hı hı hı.
Şu an kışın tam e, ortasındayız. Sıkıntıların ortasındayız. E, onlara ensar olduğumuzu, onlara yardımcı olduğumuzu gösterelim ki e, iyilikle, ihsanla ashaba ve tabiine tabi olanlardan olduğumuzu gösterelim. E, onlara yardımda inşallah cömert olalım.
İnşallah.
El açık olalım. Cenab-ı Hak da bize yardım etsin.
İnşallah.
Cenab-ı Hak da bizim sıkıntılarımızı gidersin inşallah.
Hocam verdiğiniz cevaplar için teşekkür ediyorum. Allah Teala sizden, sizi yetiştiren anne babadan ve hocalardan razı olsun.
Estağfurullah. Estağfurullah. Cümlemizden efendim.
Değerli dostlar, programımızın sonuna geldik. Yarın yine aynı saatte Dost T V ekranlarında ve Dost F M radyolarında buluşmak duasıyla Mevla Teala merak ettiklerine daima doğru cevap bulanlardan eylesin. Hayırlı akşamlar efendim.